Hadi kızım aç hadi. Ne yapıyorsun Buğlem sen? Çörek mi yapıyorsun? Hadi aç, oklavayla aç hadi. Çok güzel oldu.
Üstün batıyor.
Ne istiyorsun? Hadi un at, un at. Hı. Yeter kızım. Hı. Çevir bir de arkasını yap kızım öyle. Heh. Hamuru çevir ha. Heh. Kime yapıyorsun sen bunu? Kim yiyecek bunu?
Baba.
Aferin güzel kızım.
Baba.
Efendim. Hadi bay bay yap.